Selam, ben Kadir, bu da Muhammed Selim. Arkadaşlar bugün Muhammed Selim'le birlikte dinozor olup veya dinozordan kaçıyoruz. Dinozorlardan kaçma...
Bu adam lollipop'u burnuyla yiyor.
Hakikaten ha, lollipop'u burnuna sokmayacağım birader, yanlış yere sokmuşsun ya. Onu ağzına sokacaktın. Neyse Muhammed Selim, sence dinozor olur muyuz?
Zor.
Zor değil mi? Keşke dinozor olsak var ya, efsane olur. Oo, burada bir sürü şey var.
Ha ben burada yokum, beni oyuna almasın. Ben burada yokum, beni oyuna almasın.
Allah'ım, kim dinozor olacak? Kim dinozor olacak? Bakıyoruz. Arkadaşlar çok güzel bir oyun. Çok harika bir oyun. Oynamak isteyenler varsa buyursun gelsin. Beraber oynarız. Aa, bir tane ATV'miz var ya. Başka bir şeyimiz yok. Muhammed Selim, seni davet ediyorum.
Seni davet ettim.
İyi hadi tamam, ben geldim sana. İkimiz aynı arabada olalım.
Yeah.
Sen sür ama bak, düzgün sür, tamam, ben ateş edeceğim.
Baba ben çok iyi sürerim de yani dinozor pat diye önümüze çıkarsa altımıza yapar.
Dinozor bir yerden durursak benzin alalım. Benzin de doldururuz arabaya. Allah'ım 19 başlıyor, korkuyorum. Korkuyorum.
Ha burada bak yeni bir dinozor üretiyorlar.
Nerede yeni bir dinozor üretiyorlar?
Bak. Görmedin mi?
Allah'ım sana geliyor. Ah, dinozora bak.
Abi altına.
Ah, çok korkunç. Oy Muhammed sen, bu bize tek atar. Evet.
Ben nereye oturdun öyle kocaman? Bak.
Tabancamı çıkardım. Düzgün sür lan.
Dinozorun geldiği. Aa benzin benzin bak benzin al.
Dur. Nerede benzin?
Bak şurada gel in. İn be. Şurada bak.
Aldım. Şunu da aldım. Neredesin?
Evet. Şunu da al gel.
Aldım. Tamam hadi gidelim. Medkit de aldım.
Hiç kimseye benzin bırak. Şunu da al, şunu da al. Hiç kimseye benzin kalmasın. Şunu da al.
Oo, iki tane benzin alabiliyoruz mu? Alamıyoruz.
Alabiliyor musun? Ya alamam.
Alamıyoruz. İki benzin alamıyoruz.
Tamam.
Tek benzin alabiliyoruz.
Tamam çabuk gel de ölmeyelim.
Dinozor nerede? Dinozoru bulalım. Dinozordan kaçalım daha doğrusu. Bence bulmayalım.
Aa, gel lan buraya. Ha suya düşeceğiz.
Aha, dinozorun sesi geldi.
He, o taraflarda. O yüzden terse doğru gideceğiz.
Dinozorun sesi geliyor ama nereden geliyor bilmiyorum. Şu an çok heyecanlı geliyoruz.
Önümüzden geldi. Ben de geriye doğru gidiyorum.
Yalnız karanlık yapmaları, arabanın farları falan çok detaylı, çok güzel olmuş bu arada. Oyunun sesi size ne derece geliyor ama şu arada şunları patlatabiliyoruz. Bir dur lan, patlatacaktım.
Lan
Oy, patlattım. Dinozorun arka taraflardan geliyor sesi ama tam olarak anlamadım yani nereden geldiğini.
taraflardan geliyor. Şurada su kursak. Gitmiyor ki araba. Bir de
Ay, arabadan inmen lazım senin. Dolduramıyorum. Ha dur.
baba geliyor. Baba çabuk baba.
Tamam dur, dolmuyor ki, 2 saate doluyor. Hadi bin. Bin bin bin. Bin, doldurdum. Nerede? Oo, birileri.
Arkamızda.
Hayır, arkamızda değil. Dinozora fena ateş ediyorlar. Yanma lan. Bitirme arabayı. Lan adam dinozordan kaçmış gelmiş.
Baba dinozor çekti hayvan.
Aa, birini öldürdü. Mok kampı öldürdü. Mao kampı öldürdü. Biz sesi gelmiyor ki hiçbir yerden.
Burada bir tane daha araba var. İstiyorsan bin.
Yok yok, gerek yok. Beraber gidelim. Ölürsek de beraber ölelim. Ölürsek beraber, yaşarsak beraber.
Yine burada bir yer.
Dinozor nerede ya? Bindim. Aa, benzin bitti.
Benzin yok. Benzin yok.
Koş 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 koş.
Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Kaç. Lan oradan çıkamıyoruz. Neyse 30 saniye daha bizi bulamazsa iyi, rahatız. 30 saniye daha bizi bulamazsa tamamdır.
Biz zaten buradaydık baba ya.
Helikopter nerede? Helikopter orada olmuyordu ama. Niye oraya geldi helikopter?
Ama orada niye?
Aman tanrım Allah'ım. Koş koş koş. Helikopter orada. Helikoptere doğru koş. Bu ne? Aa, sağlık kiti var, al. Lazım olur. Neyse kazandık Muhammed Selim bizi bulamadı. <laughs>
Ama galiba dinozor atacak. Buradan benzin de alayım.
Helikopter.
Biz daha...
Aa, helikopteri patlatmış. Yamyama bak. Aa, dinozor kazanmış oldu. İyi de biz yakalanmadık ama. Haksızlık değil mi bu?
He, süre bitti. Süre bitti.
Kemik işte oyunu kazandıkça 25-25 mi ne veriyor? 500 tane kemik olunca ikinci silahı alabiliyoruz. Lan hadi ben olayım. Aa, dinozor oldum. Dinozor oldum. Dinozor oldum. Mahvettim sizi şimdi var ya. Oo, bu ne? Sen bir dinozorsun. Bunlardan kaç.
İki kişi var. Bir aldım. Bir de biri.
Ya giremediniz mi oyuna?
Hayır girdik.
Ha, ay burada profesörle bir güvenlik beni izliyor. Bir oyuncuyu ısırmak için 1'e bas. Hızı artırmak için 2'ye bas.
Bu ya.
3 dikkat ediyor. Özel güvenliği kullanabilmek için 4'e bas. 5'e bas, yardım dinozorların. O ne, o ne ya? Oğlum bir sürü de görev var. Bu kadar işi ben nasıl aklımda tutacağım ya? Dinozorunuz geliyor. Kükreme, ısır, kork.
Sık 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 sık.
Koku mu?
Sık sık sık. Sık döv. Tamam mı? Sık sık döv.
Neredesiniz? Şimdi sizi bulayım ben bir. Şöyle dinozor Kadir geliyor.
Biz...
Aslında senin olman lazımdı. Dino sensin ya. Şuradan. Oğlum çok karanlık her yer. Ben sizi nasıl bulacağım?
Bu ne? Burada tamir gibi bir şey bulduk. Al gitsin, bir şey olmaz. İşimize yarar.
3 ne? 3 osuruyor la. Koku bırakıyor galiba. 5 5 kükreyelim.
Ha, sesini duyduk, hadi biz gidiyoruz.
Ya ben çok çok garip bir yere gittim ya. O çok karanlık ya. Çok sis var. Göremiyorum ki.
Ben çok... Baba o kadar kötü oynuyorsun ki sesini duyduk kaçtık. Ya oha ya. Arkamızdan mı geliyor?
Korkun benden.
Ya kenara sıkıştık, iyi mi?
De ben sizi daha kimseyi bulamadım.
İyi.
Ya neredesiniz? Burada benzin falan var. Oğlum buralardan kimse geçmemiş. Allah Allah. Neredesiniz ya? Bir bulabilsem var ya ısıracağım. Kıçınızı ısıracağım da.
<laughs> Isırım.
Bir ısırık alacağım sadece. Bir gelir misiniz? Bir şey deneyeceğim. Sadece bir ısırık alıp bırakacağım. Söz canınızı yakmayacağım. Küçük bir ısırık. Aha buldum. Aa sen miydin ya? Tamam hadi seni bıraktım. Lan denk gele gele sen geldin ya. Öyle bir ısırsaydım hard diye bir koparsaydım ya. Allah Allah kimse yok. Ne korkak adamlarsınız. Aha birini buldum. Kesin yine Muhammed Selim'dir abi. Sen misin? Kaç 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 kaç. Ay, Muhammed Selim'miş yazık, kıyamam. <laughs> Ay, gel bakayım, gel bir ısırayım seni, gel. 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 Patlatayım mı helikopterinizi?
Kaçtım.
Kaçtı ya. Ama ileride dinozor, kendi dinozorunu da değiştirebiliyormuşsun ha.
Biliyorum 5 seviye olman gerek.
Aynen. Hadi götür beni gittiğin yere.
Ha ben senin aynı.
Hayır ya, götürsene beni. Dur hemen dolduruyorum.
Ay bak.
Abi pompacı gel. Aa ne güzel saklanma yeri orası.
Bak burada saklansak bizi bulamaz. Hatta gel saklanalım.
Vallahi.
Ama araba bizi belli et.
Nasıl aşağı eğildin?
Bak eğilmek yok, senin boyun uzun.
Aa, oyuna kısa boylu girmek lazımmış tüh.
Gel buraya. Bin. Bin şu arabaya. Aa herkes
Tamam hadi gidelim. Oo yine Hasan Hakkı Pro'yu öldürdü. Oo nereye gitti lan? Mağaraya girdi ya.
burası nereye ya?
Oğlum bir dinozora ateş edeydik ya. Bir kere ateş edeydim şu dinozora ya. Vay arkadaş bir kere ateş edemedim şu dinozora.
Dinozorun senin yemesini mi istiyorsun kardeş? Tabii dinozoru bulabilirsek.
Allah bu sefer de yağmur yağıyor. Abo yağmura bak. Ne biçim yağmur yağıyor. Aldın mı sen?
Hı hı.
Hadi gidelim. Yuhuu. Of bu yağmurda dinozoru nasıl göreceğiz lan?
Ben şuradaki neyse.
Ona gerek yok ya.
Arabamızı kırarma.
Ses geliyor ama kendisi yok.
Daha orada gideyim yanına.
Oğlum yağmur çişimi getirdi lan benim.
Doldurulmuyor. Götünün altındaydı benzin yeri.
Ha. Biz... Dur lan ne? Beni beklesene.
Hayır. Dinozorun sesini duydum. Dinozora gidiyor.
Aa dinozor Lisa diye birini öldürdü. Oğlum bize hiç... Allah. Kaç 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 nereye gidiyorsun?
Sen
Lan mermim bitti. Lan öldü. İki el anca ateş edebildim ya. Oha amma kaçtın sen de ha. <laughs> O kadar kaçılır mı lan?
ben sen sür, ben ateş edeyim.
Tamam gel. Arabayı süremiyor.
Ya ben E'ye basacağım.
Gel helikoptere binelim.
Bekle dinozor gelsin biraz. Yaklaşsın, ateş edeceğim.
Bin.
Tamam geliyorum.
Yoksa kaybedeceğim. Çabuk bin helikoptere.
Geldim. Kaçtık.
Yeah.
Oo, kaçtığımız için 34 tane daha verdi. Vay.
Hadi güle güle dinozor bey.
Dinozor kaybetti. Dinozor kardeş elveda. Dinozor kaybetti.
Helikopter.
Oha, adamın jipi gördün mü? Kocaman. Muhammed Selim adamın jipini gördün mü? Muhammed Selim ya öleceğiz ya, kaç. Düzgün sür, ben ateş ediyorum.
<laughs>
Sen düzgün sür.
Bu nasıl açma? Oh. Abi bizi de al abi. Baba çabuk bin.
Bindim ben, sen de bin.
Baba oradan ateş et dinozora.
Oy.
Bak adamın ki jip değil bildiğin şey ha.
Oha, adam bildiğin tank lan.
Lan, lan, lan ne yapıyor bu çocuk ya?
Oha, ne biçim ateş ediyorum.
Ya bu çocuk kafayı.
Kaç lan manyak, nereye gidiyor? Adamın arabası çok güzel de hepimiz birden öleceğiz ha.
Ya baba ben bunun arabasına binenin.
Allah'ım dinozoru ateş ediyorum şu an. Çok fena. Oo. Tamam birader düzgün sür, düzgün sür, düzgün sür, ben vuracağım onu he.
Ya adam hem sürüp hem de silah sıkıyor.
Muhammed Selim sen niye silah sıkmıyorsun?
Ya sıkıyorum, tabanca anca bu kadar.
Nerede, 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 nerede? Ha şurada.
Ya benzin bitecek, uzaklaşsana.
Lan! Arabayı bıraktı ya. Ha arabayı tamir ediyor, dur. Oy, hem benzin doldurdu adama bak. Adam tam profesyonelmiş ya. Vallahi helal olsun. Rambo musun birader ya? Birader kaç yıldır oynuyorsun sen bu oyunu? Nerede bu dinozor? Ama dinozorun bayağı canını götürdüm ya. Adamın...
Adam kaç yıllık
Aa bizi öldürdü ya. Öldürdü bizi ya. Lan niye indin sen? Oğlum adam işi biliyor, dur.
mermi dolduruyordum ya, ne yapayım?
Anam öleceğiz.
Abi helal olsun, bu ne için oynayayım? Kahve.
Hadi hadi lan arabayı tamir et. Heh. Benjamin Berlin. Oo, arabayı da tamir etti Muhammed Selim. Helal olsun lan.
Allah helal olsun. Adam güzel oynuyor birader. Tamam.
İki tane tamir kitini nasıl aldı bu?
Ya bak sen niye yine indin ya? Demedi vallahi. Bastı gidiyor. Şu an ben ateş etme koltuğundayım.
Allah
Dinozor avlıyoruz. Uhu. Aha dinozorun sesi var. Solda birader, solda. Solda dinozor solda.
bana rahmet oku, rahmet. Allah rahmet eyleyecek beni.
Aha helikopter geldi, kaçıyoruz.
Diyorum şu an.
Tamam hadi dikkatli ol. Şu arabayla gelip alabilirim seni yani.
İstiyorsan gel ama ölebilirim.
Aa süremiyorum ya. Araba benim değil ya, süremiyorum o yüzden. Ben kaçıyorum. Kaçtım. Kaçtım kaçtım kaçtım. Oh be. Ve o yağmurlu havada yine dinozor ben oldum. Bakalım bu sefer kimleri öldüreceğim. Dinozor Kadir geliyor. Kaçın benden. Oğlum şu varilleri patlatmayın sakın benden varken ha.
Baba.
Efendim bu sefer sana acımayacağım. Dinozor Kadir geliyor.
Kime?
Dinozor sana. Sana acımak yok. Öldüreceğim seni.
Oo baba, arkama o tanklı adamı bindirdim galiba.
Bakalım. Of çok yağmur var ya. Şansıma yağmurlu hava geldi ha.
Kaçın! Dinozor kadur geliyor. Kadur kadur.
Dinozor Kadir geliyor. Her yeri yakmışlar ya.
Dinozor kabuk geliyor. Kaçın.
Ben bu yağmurda nasıl adam bulayım ya?
Bulma, sana bul diyen mi var?
Arkadaş.
Meptit al. Benzin vardı. Benzin vardı.
Kuleyi yıktık.
Abi gel gel. Şuraya gel. Lan gebereceğiz, gel şuraya. Deli Kadir bizi gebertecek.
Kimse yok mu? Adam öldürmeye geldim. Aa biri bana ateş ediyor.
Ay canım ay. Araba buga girdi.
Kim lan o bana ateş eden?
Acaba kim?
Aa birini öldürdüm. Ha sen demek bana ateş eden ha? Seni gidi. Al. Muhammed Selim'i de öldürdüm.
Seni hiç sevmiyorum. Bıktım senden. Seni hiç sevmiyorum.
Bunu da öldürdüm bu kimse. Senin arkadaşını da öldürdüm Berat.
Ben seni hiç sevmiyorum.
YDX63.
Seni hiç hiç sevmiyorum.
<laughs> Var mı başka böyle ölmek isteyen?
Dünyada hiç sevmiyorum seni.
Arabayı korku galiba lan o. Koku yazmış. Ben bir kükreyeyim de.
Güzel.
Lan kim lan o bana ateş eden? Cesur yürek. Ha? Kim lan o? Karşıma çıksın.
Arkamdan ateş ediyor, haberim bile yok. Ya baba ya, orada orada.
Nerede?
Görmüyor musun? Arkanda. Arkanda.
Öldün mü lan?
Ya baba şurada ya. <laughs>
Al, öldürdüm.
O değil.
Arkadaş. Böcek ilacı gibi herif. İlk küçücük küçücük ateş ediyor ya. Bir şey sandım ben de.
Neyse, diğerinin yerini söylemeyeceğim. Söylüyorum söylüyorum dinlemiyor.
Şunu da kırayım. Ha, kimse çıkmasın şuraya. Ah, tamam. Aha, orada mısın lan sen?
<laughs> Bir oraya gidiyor bir buraya gidiyor baba.
Al, öldürdüm.
<laughs>
<laughs> Ben kazandım. Yani dinozor Kadir. Benden kaçış yok. <laughs> Çok güzel kazanırım böyle. Evet, bunu kazandım. Hepsini öldürdüm. Hepsini, hepsini yedim. <laughs> Evet arkadaşlar, dinozor avının sonuna geldik. Video buraya kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.